Zaten ben de soracaktım size.
Bilir miyim? Yani nasıl olsa bu saatten sonra bir siyasi kariyerim filan söz konusu değil.
<laughs> Bunu olayı nasıl yoruyor?
Onun için bana çok fazla zarar vermez bu itirafım.
Evet. Tamam.
Bendeniz bir tarihte bu okulların aleyhine bir tertibin gözlemcisi ve belki de planlayıcısı olmak üzere yurt dışına gittim. Birçok ülkede gezdim, gördüm. Geldiğimde ve hala bir numaralı savunucusuyum efendim bu okulların.
Ya başka bir düşünceyle gidiyordunuz, başka bir düşünceyle dönüyorsunuz.
Yani tamamen menfi bir düşünceyle ve menfi bir düşüncenin parçası olarak gittim.
Ne güzel, evet. Doğru. Doğru. Evet.
Yani bugünün meşhur deyimiyle kumpasın bir parçası <laughs> olarak gittim.
<laughs> Kumpasın bir parçası. Evet.
Ama efendim bu okulların hayranı ve müdafi olarak geldim. Çünkü gördüm orada. Yani ya bizim memleketimizin bayrağında memleketimizin dili, memleketimizin kültürü öğretiliyor. Avustralya'sından Gürcistan'ına, Uganda'sından bilmem neresine kadar yani.
Bir de değil mi?
O öğretmenlere buradan sonsuz saygılarımı gönderiyorum. Gittiğim ülkelerde biraz hani kötü niyetliyim ya, şunları bir kurcalayayım diye onları da bir araştırdım.
Hakikaten öyle.
Yale'dan bilmem ne derecesiyle mezun olmuş. Harvard'dan bilmem, yani sınıf arkadaşları Amerika'da, Türkiye'de, Japonya'da şirket CEO'su olmuş. Kendisi de istediği ülkede, istediği şirketin bilmem kaç milyon dolarlık yöneticisi olabilecek çapta eğitim görmüş adam orada boğaz tokluğuna Filipinlilere, bilmem ya Ugandalılara, Mugandalılara işte A'dır, B'dir diye gayet basit bir hayat yaşamayı kabul ederek, yani ben hayran oldum o insanlara da, o kadro ve bu hizmete hayran oldum yani bu okul hizmetine.
Doğrudur. Doğru.
Hala da hayranım. Bu okullara atılacak her taş Türkiye'ye atılmış bir dinamittir. Yani kim taş atıyorsa lütfen atmasın bundan sonra. Bir paralel ya, vallahi yani yurt dışıyla zaman zaman temaslarım oluyor. Ali Beyciğim, utanıyorum söylemeye.
Evet. Evet.
Alay konusuyuz. Yani insanlar demin söylediniz ya akıllarıyla kimsenin şey yapma. Ya dünyanın bizim bir de büyüklerimiz gidiyorlar başka ülkelere aklı başında insanlarla konuşurken aman paraleller var filan şaşırıyor adam da ya ne paraleli ne üçgeni kimden bahsediyorsun? Türkiye'de darbe hazırlıkları kim yapıyor ya? Okullarda darbeciler askeri okullarda mı yetiştiriyor? Hayır, sivil okul ya.
Hatta PKK'dan daha tehlikeli, daha beter.
PKK'dan daha tehlikeli. Yani son derece saçma sapan suçlamalar ya. Evet. Bakın Ali Beyciğim, şimdi ben yani iyi kötü siyasette bulunmuş bir insanım. Her demokraside, Amerika'sından Japonya'sına, Güney Amerika'sından Türkiye'sine, her demokraside sivil toplumun örgütlenme ve siyaseti etkileme hakkı vardır.
Doğrudur.
Bu bir demokratik haktır. Bu da cemaatler de dahildir, tarikatlar da dahildir.
Baskı grupları dahildir, çıkar grupları hepsi dahil.
Hepsi. Hepsi dahildir efendim. Dahildir. Hatta Amerikan Anayasası'nda bunun için çıkar, yani baskı grubu tabiri girmiştir.
Doğru. Doğrudur.
Anayasa tabiridir.
Doğrudur. Tabii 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 tabii.
Şimdi bu kadar makbul ya Amerikan Anayasası.
Doğrudur.
İşte orada bu var.
Doğru.
Burada yani bu yarışta biraz daha diğerlerinden başarılı koştu diye birisini linç etmeye hakkımız yoktur.
Doğrudur.
Başarılı koşmasının da sebebi vardır. Yani bu çok yanlış. Sivil toplumu rahat bırakmak lazım. Aksi takdirde demokrasi olmaz.